Evet. Birkaç deneme yaptıktan sonra videoya başlayabiliriz. Bu kamerayı, e, mikrofonu, ses, ışık sistemini bir test edelim dedim. Epeydir video yapamıyordum. Biraz da böyle deneyelim. Umarım e, her şeyin kalitesi, ses kalitesi falan iyi olur. Evdeyim. Hafta sonu tatil. E, bu sohbet videolarından olsun bu da çok, çünkü hazırlık yaptığımı söyleyemem. Dün arabada bir video kaydı yaptım. E, ama işte tam o sırada telefon çaldı. Yarıda kesmek zorunda kaldım. Tekrar devam etmek de istemedim. E, umarım her şey e, e, yolundadır herkes için. Neyse, nelerden bahsedeyim. İşler yolunda burada çok şükür. Covid bizi çok olumsuz etkilemiyor. Yani tabii e, yılbaşından bu yana aldığımız önlemler vesaire değişiklikler devam ediyor ama onun dışında ekstra bir zorluk yaratan bir durum yok. Amerika'da vaka sayıları artıyor. Şu an stabil gibi gidiyor sanırım. Ee, ama Şükran Günü tatilinden sonra büyük bir artış olacaktır. Ee, burada okullar açık, ee, iş yerleri, her şey neredeyse normal şekilde çalışıyor diyebiliriz. Yani hani çok büyük bir e, değişiklik kalmadı. Restoranlar, barlar vesaire her yer açık. Çocuklar okula gidiyor. Yani yarısı diyelim. Herkes göndermiyor ama e, hastanede de hasta sayılarında çok büyük bir artış yok. Doluluk oranlarının da stabil olduğu, yüzde ellinin altında olduğunu duyuyoruz. Yani kötü bir durum olduğunu düşünmüyorum. Günlük yüz bin civarında sanırım tüm Amerika genelinde vaka açıklanıyor. Bunlar tabii testi pozitif çıkanlar. Türkiye standartlarına göre açıklanan sayılar daha farklı. O yüzden e, biraz anlamı, yani farklı anlaşılabilir. Amerika, Türkiye'de beş bin açıklanıyor sanırım ama bu hasta sayısı. Burada yüz bin e, pozitif vaka açıklanıyor. İşte hasta, hasta olmayan vesaire hepsi bir arada. E, bizde durum böyle yani. Ee, onun dışında şimdi tatil dönemine yaklaşıyoruz. Resmi tatiller var burada. Şükran Günü tatili. Onun dışında daha bir ay sonra şey olacak. Ee, Noel ve yılbaşı tatilleri olacak. Bunlar herkese genelde resmi tatil oluyor. Biz mesela Şükran Günü tatili bu yıl Perşembe Cuma'ya denk geldi. O yüzden, gerçi her zaman öyle oluyor sanırım. Ee, Kara Cuma olduğuna göre Black Friday, Şükran Günü'nün ertesi günü olduğu için tabii her zaman aynı. Ben biraz o konuda e, şaşırmışım kendimi. E, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar dört günlük bir tatilimiz olacak. E, kısa bir hafta yani olacak önümüzdeki hafta. Üç gün çalışacağız. Okullar zaten tüm hafta kapalı. Ee, onun dışında dünkü arabada çektiğim videoda neler konuştum onu hatırlamaya çalışıyorum. Ee, şeyden bahsettim biraz işte, yeni mezun ve öğrenci arkadaşlardan çok sorular geliyor, ne yapacağım, ne edeceğim diye. Her zaman söylediğim şeyleri tekrarlamıştım. Ee, yani Amerika'ya ya da yurt dışında çalışmak istiyorsanız yapacağınız şeyler belli. İngilizce öğreneceksiniz ve bir, bir yıldan, bir buçuk yıldan fazla mesleki deneyim kazanacaksınız. Bu deneyimi de tercihen yatan hasta servisi, dahiliye, cerrahi ve yoğun bakım gibi alanlarda yap-, yapmanızı öneriyorum. Onun dışında e, ayaktan poliklinik vesaire, e, bazı alanlar burada çok ihtiyaç olan alanlar değil. O yüzden mümkün olduğunca ihtiyaç olan alanlara yönelirseniz e, daha rahat edersiniz. İngilizce konusu da e, advanced seviyede olmanız lazım. Yani işte I E L T S'tan altı buçuk, TOEFL'dan seksen iki herhalde almanız gerekiyor. Bu seviyeye ulaşana kadar e, ne yapabiliyorsanız yapacaksınız. Kitap okumak, film izlemek, dizi izlemek. E, onun dışında şu anda daha yaygın olan işte internet üzerinden İngilizce öğrenme yöntemleri var. Ne bileyim Duolingo, Cambly vesaire. Bazıları ücretsiz, bazıları ücretli. Bunları yapabilirsiniz. Mektup arkadaşları bulabilirsiniz. Şimdi Discord mesela çok popüler sanırım bu oyun oynayan arkadaşlar arasında. O Discord ortamında sohbet edilebilen kanallar varmış. Ben de öyle duydum. Ben Discord kullanmıyorum ama eğer öyle şeyler, oyun, bilgisayar oyunlarında meraklıysanız onlara katılabilirsiniz. Yani ne kadar İngilizceye maruz kalırsanız o kadar iyi. Hiç İngilizce bilmiyorsanız, temel İngilizce bilginiz de yoksa Duolingo ile başlayabilirsiniz. Daha sonra bir kursa gidebilirsiniz. Neyse, bunları yani İngilizce öğrenmek ve mesleki deneyim kazanmak. Bu kadar aslında. Çok e, ne yapacağım, ne, ne edeceğim diye düşünmeye gerek yok. Bunları yaptıktan sonra da denklik başvurusu ve R N lisansı başvurularını yapacaksınız. Daha sonra da kendinize bir işveren bulacaksınız. Yani bu aşamalar o kadar zor değil. E, İngilizce ve mesleki deneyim olduktan sonra.
Neyse, bu şekilde e, gelen sorulara biraz yanıt vermiş ol-, oluyorum sanırım. Blogumda bir sorun var herhalde. Virüs mü bulaşmış nedir? Şikayetler geliyor. Kendi kişisel blogumu kapattım, e, mesaj göndermeye. Göçmen hemşireyi de sanırım, e, bir gözden geçirmekte fayda var. Bir sorunlar, bir şeyler bulaşmış olabilir. Epeydir siteye girip, e, bakmıyorum ne oldu ne bitti. Herhalde bir şeyler karıştı, bir şey, spamler falan geliyordu. Onlarla bir şeyler bulaşmış olabilir. Yani arıza görürseniz bana söyleyin. Çözümünü de biliyorsanız, e, yardımlarınızı esirgemeyin. E, yani sonuçta bu konuda uzman değilim. Kendi imkanlarımla yapmaya çalışıyorum. E, çözmeye çalışacağım yani. Öyle linkler sanırım alakasız yerlere gidiyormuş falan, bir şeyler varmış. Siteyi WordPress'le yapmıştım. Umarım çözebilirim. Her neyse. E, onun dışında geçenlerde başkanlık seçimi oldu. Ee, başkanımız değişiyor sanırım. Eski başkanımız, yani mevcut başkanımız henüz, reisimiz henüz kabullenemese de yirmi Ocak'ta yeni bir başkanımız olacak. Ee, başkanlar, başkanlarımız hep yaşlı, <laughs> yaşlı erkekler. Maalesef Amerika ne kadar modern bir ülke olsa da, e, bazı konularda geri kafalı. Yani bir kadın başkan şu ana kadar hiç olmadı. Ol-, olması da beklenmiyor. Ee, bir zenciyi bile başkan seçebilen bir ülke kadını seçemiyor. İşte biraz, e, böyle geri kafalı yanlarımız var maalesef Amerika olarak. Neyse, e, yeni başkanımız, e, ülkeyi kapatacakmış duyduğuma göre. Bu Covid'e tamamen, e, darbe indirmek için. E, Türkiye'de sokağa çıkma yasakları yeniden başlamış ama tabii Türkiye'dekiler biraz, e, göstermelik. Bizim başkan dört ila altı hafta tamamen kapatmayı düşünüyor. Yani her yeri, her şeyi, bütün iş yerleri, e, okullar vesaire her yer. E, bu durumda biz de dört ila altı hafta evde olacağız demektir. Başkanımız sağ olsun, e, bize, bizi aç bırakmayacak anladığım kadarıyla bir, e, yardım paketi için görüşmeler yapılıyormuş. En son bize iki bin dokuz yüz dolar vermişlerdi. Bu sefer de bir ondan o kadar, belki biraz daha fazla. Bir de evde oturduğumuz süreler boyunca maaşlarımızı ödeyebilirler herhalde. Bakacağız nasıl olduğuna.
Ee, onun dışında da hayat devam ediyor. Ee, başka aklıma gelen sizin sorularınızı alabilirim yine. Ee, belki bir ev satın alma durumumuz olabilecek olabilir. Yani e, kirada yapamadık diyebilirim yani. Muhtemelen yine bu aynı bölgede e, bir satılık ev bulup ona geçeceğiz gibi görünüyor. Şu anda onunla ilgili araştırmalar, çalışmalar yapıyoruz. Herkes ev satın almak en mantıklı deyip duruyor zaten. Yani isteseniz de karşı çıkamıyorsunuz burada düzene. otuz yıl e, krediler burada otuz yıl. otuz yıllık bir krediye girip biz de bir ev alacağız gibi görünüyor ama ucuz yollu bir şey istiyoruz. Çok öyle lüks Amerikan rüyası vesaire e, takıntımız yok. Muhtemelen ucuz, e, aylık taksidi bin beş yüz bin altı yüzü geçmeyen müstakil bahçeli bir ev alacağız. Burada bu standart yani hani lüks falan değil, burada bahçeli bir ev, müstakil evde yaşamak e, orta sınıf hayatı deniyor buna. E, bu bölgedeki evler çok eski. O yüzden e, ev fiyatları çok pahalı değil. E, yenilenmiş evler var. Onlar biraz belki pahalı olabilir. Ve genelde evler eski olduğu için yani kırk yıldan daha eski çoğu ev. Ama bazıları daha iyi bakımlı, bazıları bakımsız olabiliyor. Buna göre fiyatlar değişiyor. Ha, ev satın aldık, burada kök salacağız, buradan kımıldamayacağız anlamına gelmiyor. iki üç yıl bakarız, duruma göre satıp çekip gidebiliriz yani. Ama şimdilik bir, bir süre burada kalmaya karar verdik. Ondan sonra da duruma bakacağız artık, nasıl hayat nasıl olacak, ne getirecek, buna göre karar vereceğiz. Şimdilik benden güncellemeler bu kadar. Sorular olursa mesaj yazabilirsiniz. Umarım herkesin hayatı yolundadır. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Videoya son veriyorum.